Merhaba arkadaşlar. Zenginlik insanı büyütür mü yoksa sadece cebini mi şişirir? İşte bazen öyle olaylar yaşanır ki paranız ne kadar çok olursa olsun insanlık sınavında çakarsınız. Petlas Yönetim Kurulu üyesi Abdulkadir Özcan bindiği Türk Hava Yolları uçağında "Sen benim kim olduğumu biliyor musun ha? Ben milyar dolarlık adamım lan. Ben Türkiye'yi satın alırım. Bırak lan, gel lan buraya" diye bağırarak olay çıkardı. Özcan'ın bağırdığı anlar yolculardan birinin kamerasına yansıdı.
Olduğumu biliyor musun? Ha? Lan ben milyar dolarlık adamım lan. Ben Türkiye'yi satın alırım.
Milyar dolarlık olmuş ama adam olamamış maalesef. Tartıştığı kişi içindeki kibiri öyle bir kusuyor ki gözü dönüyor. Abicim madem o kadar param var kendi uçağınla gitsen koyayım. Türkiye'yi satın alacak adam kendine bir tane jet mi alamıyor? Ayrıca benim Rise of Kingdom'da 10 milyon gücüm var. Sen kimsin? Türkiye'yi satın almadan önce sen kendine önce bir düzgün bir kravat alsana kardeşim. Ressam Bob mu boyadı bunu? Kızına mı çizdirdin? Bu kadar büyük laflar eden adamın kendini kanıtlama yöntemi kravatıyla başlamış. Türkiye'yi satın alacakmış. Zengin kibir işte böyle bir şey. Para var, güç var ama saygı diye bir şey yok koyayım. Sanki dünyadaki tüm yollar kendi özel pisti, tüm uçaklar kendi taksisi. O kadar ben kimim diyorsun ama toplumun en temel kurallarını bile es geçiyorsun. İnsan olmak bedava kardeşim. Bunu da hatırlatmak istiyorum sana. Ayrıca bu tür çıkışlar aslında zayıflığın göstergesidir. Çünkü gerçekten güçlü insanlar sakinliğini ve olgunluğunu koruyabilenlerdir. Sen ne kadar bağırırsan bağır, sonunda insanlar sadece kravatına ve saçma çıkışlarına gülerler. Hayat işte böyle adaletli. Videonun sonunda şunu söylemek lazım. Paran kadar konuşuyorsun, peki saygın kadar susabiliyor musun? İşte orada mesele bitiyor. Eğer bu tip insanlarla karşılaşırsanız sakin olun. Çünkü onlar bağırdıkça kazandıkları değil kaybettikleri görünüyor. Ama işte sorun da burada. Para, güç ve kibir bir araya gelince insanlar kendilerini dokunulmaz zannediyor. Sanki milyar dolarlık olmak başkalarına bağırma hakkı tanıyor sana. Kardeşim gerçekten bu kadar büyük bir adamsan bunu sen değil biz söyleyelim. Bunu insanların gözüne sokmana gerek var mı? Ki zaten asıl büyük insanlar sessiz kalmayı tercih ediyor çünkü kendini kanıtlamaya ihtiyaç duymuyorlar. Bir dahaki sefere kendini kanıtlama çabasından önce biraz empatiyle düşün çünkü bazen en büyük güç sessizce oturup hiçbir şey söylemeden insan kalabilmektir. Belki de hayatın en komik tarafı bu tür sahte büyüklüklerin gerçekte ne kadar küçük olduğunu görebilmektir. Görüşürüz.